Penaltılarda Fransa'yı deviren Arjantin nefes kesen mücadele sonunda kupayı kaldırdı. otuz altı yılın ardından kupa sevinci yaşayan Arjantin sevince boğulurken maçın yıldızı tabii ki Lionel Messi'ydi. Lionel Messi'nin kupa töreninde giydiği kıyafet ise dikkatlerden kaçmadı. otuz beş yaşındaki dünya yıldızı kupayı almak için kurulan standa çıktığında üzerinde siyah bir pelerin vardı. Messi'ye giydirilen kıyafetin ne olduğu merak edildi. Peki Messi ne giydi? Dünya Kupası'nda Messi'ye giydirilen şey neydi? İşte bunun yanıtı bu videoda. Lionel Messi kupayı kaldırmak için kürsüye geldiği esnada Katar Emiri Temim bin Hamad es-Sani tarafından hediye edilen bişti giydi. Best diye bilinen diğer adıyla bişt aslında genellikle Katar erkeklerinin kullandığı ve Arap kültürünün sembolize edildiği bir kıyafet. Bişt Araplar için en lüks kumaştır ve onu yalnızca çok yüksek bir kutlama için giyerler. Biri sana giydirirse onun tüm şerefine sahipsin demektir. Ulusal günlerde bakan ve önemli kişilerin giydiği bu kıyafeti Messi'ye giydirmek bir onurlandırma göstergesiydi.